Annemle ben yılda bir iki kez İzmir'e giderdik. Ee, Söke'nin tarihi meşhur tren garına sabah altıyı yirmi geçe binerdik. İzmir'e gider, alışverişimizi yapar, fuarı gezerdik. Dönüşte ben Barbara Cartland'ın romanından alırdım. Yine akşam üzeri binerdik trenimize. Gürültülü de olsa üç saat bir yolculuğumuz vardı. Ben o romanı okuya okuya Söke'ye gelirdik. Akşam dokuzda varırdık. Biz akrabalarımızla, kuzenlerimizle Söke'nin Efes sinemasını, Dicle sinemasını, Neşe sineması vardı. Onlara giderdik. Cuma, cumartesi, pazar günleri. Fakat kuzenlerim daha sık giderdi. Biz daha seyrek giderdik. En güzeli, en geniş olan da Efes sineması. Güzel filmler de oraya gelirdi. Oradan çıkardık. Genç kızken kimimiz ağlardık gözyaşlarımızla, kimimiz gülerdik güzel kıyafetlerle. Öyle. Önce Kartal Tibet'in Karaoğlan, Gümüşeğer o filmleri gösterirlerdi. Türk filmleri, Filiz Akın'ın, Türkan Şoray'ın, Hülya Koçyiğit'in filmlerini arkaya bırakırlardı. Tabii vakit de geç olduğu için çıkınca hava karanlık olurdu. Koşa koşa eve gelirdik. Kemalpaşa Okulu'na giderken buradan arkadaşlarımız olurdu. Sabah birer birer toplaşırdık grup halinde. Okulun kapısına giderdik. Tabiat dersinde hocamız bize annemin ekmek yoğurmasını rica etti. Gereken malzemeyi, eşyaları, aletleri aldık. Tepsi, leğen, un, ne varsa gaz ocağı vardı eskilerden. Tencere götürdük. Orada sıcak su yaptık. Maya götürdük evden. Neyse annem açtı öğrencilerin önünde. Tepsinin içine unu koydu, mayayı koydu, ılık suyu koydu, yoğurdu ekmeği güzelce.
Örttü. İki saat bekledik. Ondan sonra fırına götürdük. Ekmek pişti, geldik. Bütün çocuklara öğretmenimiz birer dilim birer dilim kesti, dağıttı. Buğdayı dedi, ekmek haline getirdik çocuklar diye. Çok güzel bir dersimiz oldu. Burası benim okuduğum Kemalpaşa Mahallesi'ndeki Kemalpaşa İlkokulu. Ablamla beraber burada okuduk biz. Çok güzel hocalarımız vardı. Bütün mahallemizde amca çocukları falan Tokeller. Burada okuduk. Güzel bir eğitim aldık. Karşısında da Halk Eğitim Merkezi şimdi. Daha önceden de Akşam Kız Sanat Okulu'ydu. Dikiş, nakış kursu için geliyorduk. Burada da müdür hanımız, hocalarımız vardı. Ders yeri de vardı. Hele bir tane aydınlı bir hocamız vardı. Ayşe Hanım, kulakları çınlasın. Çok kibar bir hanımefendiydi. Müdürümüz de e, Türkan Hanım'dı. E, kalabalık, sırf genç kızların olduğu bir dikiş kursuydu.
Μανάκι μου, μανάκι μου, μανάκι μου, μανάκι μου, μανάκι μου, μανάκι μου, πονεί το κεφαλάκι μου. Μανάκι μου κεβρε, κεβρε, μανάκι μου κεβρε, κεβρε, μανάκι μου κεβρε, κεβρε, που θα βρεις μαγκά σαν και εμέ.
Beni annem getirdi buraya dikiş için. Kaydettirdi. Okula yazıldım. Burada Akşam Kız Sanat Okulu'nda küçük yaşta on dört yaşından beri dikişi öğrendim, nakış. Ondan sonra hayatımı terziliğe yönlendirerek idame ettirdim. Çok da güzel kazancım oldu. Güzel bir yaşantım oldu. Çok bereketli, parası da iyidir dikişin. Ee, ne bileyim, insanlar mutlu olur. Ben de mutlu oluyordum. Bayramlarda bilhassa. Ee, hocalarımız da sağ olsun, eğer yaşıyorlarsa kulakları çınlasın. Güzel bir Okuldu. Ee, müdür hanım benim diktiğim elbiseye on puan verdi. Basmada elbise arkadaşım da boylu, güzel olduğu için gösterdi. O yaşı da vardı onun, biraz benden büyüktü, on dokuz yaşlarındaydı. Ben tabii daha küçük. Benimkisine yedi vermiş. Onun bana diktiği elbise. Tabii ekoseli biraz zor oluyor ya, kareli kumaş. O da haklı. Ve böylece ben ilk dikişimi ilerlettim.
Μανάκι μου και βρε και βρε, μανάκι μου και βρε και βρε, μανάκι μου και βρε και βρε, που θα βρεις μαγκά σαν και με.